Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, kendimizi ne kadar tanıyoruz challenge yapacağız. Kiminle yapacağız? Arkadaşımla tanıtayım. Lal. E, zaten TikTok videolarımızı görmüşsünüzdür. Belki belki de görmemişsinizdir. Nereden bileyim ben? <laughs> Tamam neyse. İlk sorumuz şurada bir yer. Allah. İkimizde de olacak. Tamam. İlk sorumuz şu. <laughs> İlk sorumuz şu. Ay, çekil. <laughs> İlk sorumuz şuralarda bir yerlerde olması lazım. Tamam. İlk sorumuz yaşın kaç?
Eline yüzüne.
<laughs> Tamam ben de onu.
Yaşım.
Hmm, hmm.
Senin yaşın dokuz.
Onun yaşı da on, tamam. Diğer filtreye geçelim.
Gene mi ya?
Arkadaşlar tamam, bir sıkıntı yok.
Yeni emekli çok komik.
Yeni efektimiz muhteşem. Tamam neyse. İkinci sorumuz. Ee, do en sevdiği renk.
Ben soracağım.
En sevdiği renk.
Mor.
Senin de mor.
Senin de mi?
Aa, aynen senin de mor.
Ha doğru. <laughs>
<laughs> Tamam neyse. Bu filtreden hemen çıkmak istiyorum. Ne yapıyorsun? <laughs> Tamam. Hemen başlıyoruz. Ee, hadi diğer filtre.